Oyun ama bir kere girdim yetti bana.
Şiddet her şey.
Neeko kaybetti bu arada. Şöyle bir ka- kâlar. Ya benden ulan bir tane varmış yüz seksen altı K. Tüh, benden yüksek yok diyecektim de. Darius yüz seksen altı K'ymış. Come on. Aa.
Hazır.
Bu ölür. Hadi ölsene oğlum. Allah'ım ya Rabbim, sen onu alırsın bu arada, helal. Bekle, pırıltıyı çıktım abi. Amel defteriniz kapandı. Üzgünüm ama pırıltı çıkıldı.
Dönüş yok.
Abi kitap okuyor. Ay ne kadar akıllı bir Katarina. Noxuslu ve kitap okuyor. Kesin Rakiplerimi Nasıl Öldürebilirim adlı kitabı okuyordur. Uf çok iyi abi. Bıçaklarına bak. Uf, animelerde gördüğüm bıçaklardan. Keşke benim de olsa. Bak giydiği kıyafete bak. Ergen böyle e, liseli veya üniversiteli kız kıyafeti böyle. Bak, mini etek böyle şey.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını
İçine de ne giymiş hiçbir fikrim yok şeyden ama neyse. Merhaba Zyra. Oo Viego kardeşim. Hoş geldin be abim. A Yemedi. Heh, tamamdır, sıkıntı yok. Yemedi. Gel gel. <laughs> Ah ben alaydım keşke. Gel gel yardıma. Devam. Ejder'e mi gireceksin? Kankalar bu bak. Bu ne biliyor musunuz? Yampiri deniyor buna ve bak şurada Z var mesela. Bak tam olarak şurada. Lan.
az kal.
Sıkıştım. Ölüyorum. Kanka şuna bir tane düz vuruş ha. Ee, arkadaşlar sıkışmış bulunmaktayım.
Katliam başlasın.
Bağırmak güç kazandırır arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ha. Gerçi <laughs> hiçbir şey görmedim. Ben sadece üçte üçüme bakarım. Kastım. Uf, kalp atışlarım hızlandı ha.
Seçimimi yaptım.
Güzel kastık ama. Tamamdır. A D C kata A P.
Ulan var ya, Zed böyle düz vuruş attı. on canım kaldı. Sıçra attım falan şuraya. Kalp krizi geçiriyordum. Q atsaydı çalıyor ölmüştüm bu arada.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Merhaba Lucian. Lucian. Hadi. Ah be. Ah be. Of.
Ne o?
Hasara bak abi.
Yoksa korktun mu?
Pırıl.
Kurallarını boş ver.
Lucian bu arada aşırı pasif oynuyor. Ve Lucian'ın ölümü demek bu. Kanka dalmayaydın keşke. Hani Lucian'ın <laughs> ölümüydü.
Hedefe hazır ol.
Oğlum ama yani şimdi kule altı keşke dalmayaydın. Sus. <laughs> Öyle dedin. Bak şimdi ben bu adamı kule altı dalsam alırım.
Sabırsızlanıyorum.
Ama ölürüm. Şaka yaptım, alamam da. Canı çok fazlaymış ya. Manası bayağı az kalmış. Ölebilirim ama.
Merhamet.
Aha ölebilirim. Ölebilirim oğlum. Allahu Ekber diyerek girdim kardeş. Müthiş oynadık ha. Ulan milim canım kalmıştı.
Belaya hazır mısın?
Ulan biz neyiz be? Biz bu şekilde var ya Challenger'lığa kadar çıkarız ha. Sesin tam anlaşılmıyor bu arada. E, tamam. Bak bak şimdi.
Dönüş yok.
Bak. Ya abi. Merhaba.
Asla.
Ups. Ups.
Dans edelim.
Nasıl oğlum ya? Allah Allah. Aa. <laughs> O Viego erken geldin kardeşim.
Aptallığa tereddüt etme.
Ulan hiçbir skillim yok. Aa!
Hayır. İşte bu. Kardeşim sen kim benden e, kill çalmak?
İlginç.
Beyz attım. Bu eşya da bitti. Aa, şurada Zed var altta. Pardon, buradaymış.
Dönüş yok.
Q tutturamayan Zed. Aa! Zed'in ultisini öldüm ya. Zonya'm yoktu. Maşallah. Maşallah kanka, toptaki kule gitmiş yani. Maşallah. Maşallah. Neyse ki bu el B T S mi seviyorsun lan? Bak işte normal elde karşımıza daha güçlüler geliyor. Çok saçma abi. Kanka beni öyle kolay katledebileceğinizi mi zannediyorsun? Oh! Katletti la. Şaşırdım. Bu kadar kolay katledebileceğini zannetmiyordum. Hep canım gelir.
Belaya.
Koşu yolundayım. Hık dedim, burnundan düştüm. Az kaldı. Ee, Zyra'yı... Zyra. Ölecek. Lan oğlum. Allah'ım ya Rabbim. Abi E atıyorum, adam geri dönüyor ya. Kötü, aşırı kötü oynuyor ve ben daha kötü oynayarak alamıyorum. Başım dönüyor. Fark ettim. Geldim kardeşim. A o a o a o. Helal Niko. Zayt şu lazım.
Oyunun kurallarını boz.
Abi öl! Öl! Çıktım. Kolaydı. Artık. Abi şu Yogo'ya çok kanser oldum ya. Şöyle yapıyorum.
Abi bak, Zhonya'yı basacaksın, tamam mı? Neden basamıyorsun? Elim. Sen fare tutuyorsun. Elim. Zhonya'ya bas. Abi öküz gibi hasarım var. İnanılmaz derecede öküz gibi hasarım var. Fakat Zhonya basamıyorum ya. Bak kafam çok fena ha. Bu ne yapıyor lan? Kanka derecilde miyiz ya? Diyeceğim de derecildeyiz, doğru. <laughs> Ya. Aa, Zyra. Bak şimdi. Şuraya bir Q atacağım. Sonra da tamamdır. Zhonya'yı bastık. Tamamdır. Ve ondan sonra uf, bütün skill'lere basıyorum. Kaçta kaç attım? ikide iki mi sadece?
Dönüş yok.
Yetersiz. Aa, ama daha yeni başlamıştık. Hemen kapatıyorum yayını. Bir de hadi gül yaptım şaka. Önce bir şurayı şey yapalım da. Nico, Ramos. Ee, tamamdır. Ne oldu? Oyun dondu. Ha. S artı A artı mı? O ne be? Ah! Aa! Ulan herkes S eksi üzeri almış. Bir ben alamamışım ya. Bir de sen. kırk sekiz K vurmuşum ya. Ayıp denilen bir şey var be arkadaşım. Ne oldu, bir elden mi giriyoruz? Hadi girelim.